Biz iki bin on dokuz yerel seçimlerine geldiğimizde bu Karşıyaka Mahallesi'ndeki ve Gaziosmanpaşa Mahallesi'ndeki e, oy kullanan hemşerilerimiz, Gölbaşı hemşerilerimiz her gittiğimiz yerde bu yetmiş dört parselle ilgili sorularla karşımıza geldiler. Biz de bu yetmiş dört parseli yani çözümüyle ilgili vatandaşlarımızın yanında olacağımızı zaman zaman dile getirmiştik. Dün itibariyle yetmiş dört parselin çözümünü yaptık ve vatandaşlarımızın tapusunun tamamını aldık. Tapular şu anda bizde, vatandaşlarımızın tapuları hepsi bizde. Tapularını aldık. yetmiş dört parselde mağdur olan müteahhitlerimiz vardı, esnafımız vardı, insanlarımız vardı, herkes vardı. Bugünden itibaren Erol Başkan artık inşaat ruhsatlarını alabiliyorlar. Vatandaşımıza, milletimize, ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Bu vesileyle öncelikle siz değerli basınımızın, Gölbaşı hemşerilerimizin, tüm dünya İslam aleminin iki bin yirmi iki yılında şimdiden tebrik ediyorum. Hayırlı, sağlıklı, huzurlu, mutlu sene olmasını talep ediyorum inşallah Cenab-ı Allah'tan.